Annem de çok güzel patlıcan kabak açardı. Sürekli onu izlerdim. Bana yardım et, bana göster, bana göster diyordum. Öğret. Tamam diyordu. Kaç tane patlıcan bozmuşum, kaç tane kabak bozmuşum. Ama 11 yaşında ben kabak ve patlıcan açtığımı hatırlıyorum. Her tarifi en az 5-6 kere, 7 kere ölçülendirdim. Çünkü ben göz kararı yemek yapıyorum. Ama kitapta tarifi tam tutsun diye her yemeği birkaç kere yaptım. İkliçe yapacağım bugün. İkliçenin Türkçe karşılığı çörek. Çörek bizim bayramlarda olmazsa olmaz dediğimiz bir gelenek.